Minel bi'r ilel kasr, minel bi'r kuyudan, ilel kasr saraya, minel bi'r ilel kasr kuyudan saraya. Ve kânet cemaatun tusafiru fi hâzihil gâbe. Ve kânet ve idi cemaatun bir grup, tusafiru yolculuk ediyor, fi hâzihil gâbe bu ormanda. Ve kânet cemaatun tusafiru fi hâzihil gâbe bir grup bu ormanda yolculuk ediyordu. Ve atişu fit tarik, ve atişu susadılar, fit tarik yolda. Ve atişu fit tarik yolda susadılar. Ve bahathu an bi'rin, ve bahathu an aradılar, bi'rin bir kuyu. Ve bahathu an bi'rin ve bir kuyu aradılar. Ve ra'av bi'ran, ve ra'av gördüler, bi'ran bir kuyu. Ve ra'av bi'ran ve bir kuyu gördüler. Fe erselu ileyha raculen liyetiye lehum bil mâ. Fe erselu ve gönderdiler, ileyha ona, raculen bir adam, liyetiye getirmesi için, lehum onlara, bilme su. Fe erselu ileyha raculen liyetiye lehum bil mâ. Ve oraya onlara su getirmesi için bir adam gönderdiler. Câ'er raculu ilel bi'ri ve edlâ delvehu. Câ'e geldi. Er-raculu adam, ilel bi'ri kuyuya, ve edlâ daldırdı, delvehu kovasını. Câ'er raculu ilel bi'ri ve edlâ delvehu. Adam kuyuya geldi ve kovasını daldırdı. Ve neze'ad delve, ve neze'a çıkardı, eddelve kova, ve neze'ad delve ve kovayı çıkardı. Fe ized delvu thakiletun. Ve feize bir de ne görsün, eddelvu kova, thakiletun ağır. Fe ized delvu thakiletun bir de ne görsün, kova ağırdı. Ve ahracaha fe izâ fiddelvi gulâm. Ve ahracaha ve onu çıkardı. Fe izâ bir de ne görsün, fiddelvi kovada, gulamun bir çocuk. Ve ahracaha fe izâ fiddelvi gulamun ve çıkardığında bir de ne görsün, kovada bir çocuk. Dehişer raculu ve nâde. Dehişe dehşete kapıldı. Er raculu adam, ve nâde ve seslendi. Dehişer raculu ve nâde. Adam dehşete kapılarak seslendi. Ya buşra hâzâ gulâmun. Ya buşra müjde, hâzâ bu, gulâmun bir erkek çocuğu. Ya buşra hâzâ gulâmun. Müjde işte bir oğlan çocuğu. Ve ferihan nâsu cidden ve ahfevhu. Ve feriha ve sevindi, ennâsu insanlar, cidden çok, ve ahfevhu ve onu sakladılar. Ve ferihan nâsu cidden ve ahfevhu ve insanlar çok sevindi, onu sakladılar. Ve vasalu ila Mısır. Ve vasalu ulaştılar, ila Mısır, Mısır'a. Ve vasalu ila Mısır ve Mısır'a ulaştılar. Ve kâmû fis-sûqi ve nâdev.
Ve kamu geldiler fissuk çarşıda ve nâdev seslendiler. Ve kamu fissuk ve nâde ve pazara geldiler, seslendiler. Men yeşteri hâzel gulâm, men yeşteri hâzel gulâm. Men kim, yeşteri satın alır. Hâzâ bu el gulâm erkek çocuğu. Men kim, yeşteri satın alır. Hâzel gulâm bu erkek çocuğunu. Men yeşteri hâzel gulâm, men yeşteri hâzel gulâm. Bu erkek çocuğunu kim satın alır? İşterel azizu Yusuf'e biderahime ma'dude. İştera satın aldı. El azizu aziz Yusuf'e Yusuf biderahime ma'dude birkaç dirheme. İşterel azizu Yusuf'e biderahime ma'dude. Yusuf'u birkaç dirheme bir aziz satın aldı. Ve ba'ahu tuccaru ve ma arafu Yusuf. Ve ba'ahu onu sattı. Et tuccaru tüccar ve ma arafu bilmedi Yusuf Yusuf. Ve ba'ahu tuccaru ve ma arafu Yusuf. Onun Yusuf olduğunu bilmeyerek tüccar onu sattı. Ve zehebe bihil azizu ila kasrihi. Ve zehebe gitti bihi onu el azizu aziz ila kasrihi sarayına. Ve zehebe bihi onu getirdi el azizu aziz ila kasrihi sarayına. Ve zehebe bihil azizu ila kasrihi aziz onu sarayına getirdi. Ve kâle li imratihi ve kâle ve dedi li imraetihi karısına ekrimi onu şereflendir, ikram et. Yusuf Yusuf innehu şüphesiz ki o veledun bir çocuk reşidun aklı selim ferasetli. Ve kâle li imraetihi ekrimi Yusuf'e innehu veledun reşidun. Ve eşine şöyle dedi: onu şereflendir, nimetlendir. Çünkü o ferasetli, aklı selim bir çocuktur.
Şükran lil iştirak. Abone olduğunuz için teşekkürler.